Hayallerinizi süsleyen Ari Yaşam Bahçelerine sahip olma zamanı geldi. Arisa Yatırım'ın sunduğu Dikili'deki Ari Yaşam Bahçeleri, hem yatırım hem de doğayla iç içe bir yaşam sunuyor. İlk altı ayda değer artış garantisiyle, hem keyifli bir yaşam alanına sahip olabilir hem de yatırımınızı büyütebilirsiniz. Site içindeki iki yüz elli metrekare büyüklüğündeki parseller, sadece iki yüz elli bin Türk lirasından başlayan fiyatlarla sizleri bekliyor. Hemen tapu teslim edilebilen bu parseller, tiny house projeleriniz için mükemmel bir seçenek sunuyor. Asfalta yürüme sınırlarınızı aşarak Dikili merkezi ve halk plajlarına sadece altı ila yedi dakikada ulaşabilirsiniz. Doğa içinde yer alan oksijen deposu ve nefes bahçeleri, size doğanın tüm güzelliklerini sunuyor. Elektrik, su, tel çitlerle çevrili peyzajlı bahçeler ve bordür yapısıyla ilerleyen yollar, fiyata dahil olan avantajlar arasında yer alıyor. Hemen teslim edilebilen hazır bahçeler, size anında kullanıma hazır bir yaşam alanı sunuyor. Bu eşsiz fırsatı kaçırmamak için hemen bizimle iletişime geçin ve Arisa Yatırım ile güvenli alışveriş imkanının keyfini yaşayın.